Merhabalar çocuklar. 3. sınıflar için doğal sayı problemlerimiz devam ediyor. Kitabımızdan 24. sayfadaki problemleri çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. 518 sayısındaki yazıyorum sayımızı bu şekilde buraya. 8 rakamının sayı değeri 5 küçültülüp burası 5 küçülecekmiş. Küçüldüğü için şöyle bir eksi yapalım, unutmayalım. 5 rakamının sayı değeri 2 büyütülüyor. Bakın biri büyüdü, biri küçüldü. Böyle bir durumda ne yapıyoruz? Bu 518'i bir daha yazıyoruz şuraya. Buradaki 5 rakamının değeri de 2 büyüyormuş. Buraya da büyüdüğü için artı yazalım. Karışmasın birbirine diye. Bu sayının değeri ne kadar değişir? Bakın bir önceki videomuzdaki yaptığımız gibi orada üçgen, kare gibi, yıldız gibi sayılar vardı. Burada 518'imiz hiçbir şey değişmiyor. Buradaki 8 sizin kafanızı karıştırmasın. Bu sayının 5 büyümesi demek 5 çarpı 1'den yani 5 büyümesi demektir buradaki yine de. Buradaki 5'imiz yüzler basamağında olduğu için buradaki 2 aslında 200 büyüyor anlamına geliyor. Peki biri artıyor biri azalıyorsa ne yapıyorduk biz? Tabii ki de artanın içinden buradan azalanı çıkaracağız. Çünkü artan daha büyük. Çıkaralım 200'ün içinden 5'i. Sıfırdan 5 çıkmaz. Komşuya gittim, orada yok. Diğer komşuya gittim. Bu buna verdi. Burada 9 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. 9'u buraya aldım. Burada da 1 kaldı. 195 arttı mı azaldı mı bakıyorum. Artan sayım 200, azalan sayım 5. Demek ki artan hangisi daha fazlaysa o kadar değişiyordu. Artan olacaktır. O zaman cevabım 195 artacak. Devam ediyorum. 506 sayısındaki 506'yı yazalım. 5 rakamının sayı değeri, hemen şuraya 5'i alalım. 2 artırılıp 2'yi yazdım. Artıldığı için şöyle artı koydum unutmamak için. 6 rakamının sayı değeri 2 küçültülüyor. Yine bakın 1 artıyor, 1'i küçülüyor. O zaman böyle bir durumda karışmaması için birbirine bir daha 506'yı yazıyorum. 6 rakamı nerede? Burada birler basamağında. Bunu da 2 küçültecekmişiz. Şimdi sırayla bakalım. Küçüldüğü için şöyle eksi yapalım. Önce buradan başlayalım. Bakın buradaki 5 yüzler basamağında. Kafanızı karıştırmayın. Buradaki 5'i üçgen gibi de düşünebilirsiniz. Yüzler basamağında olduğu için burayı 100 ile çarpıyorum. 200 artıyor demek ki. Buradaki altın birler basamağında olduğu için bu 2'yi 1 ile çarpıyorum. Burası da 2 azalıyor. Bu sayının değeri ne kadar artar demiş. Ne yapacağım? Artandan azalanı çıkaracağım. 200'den 2 çıkacak burada. 0'dan 2 çıkmaz. Komşuya gittim. Orada yok. Buraya kadar geldim. Burası oldu 9. Burası oldu 10. 10'dan 2 çıktı 8. 9'u aşağıya aldım. Burada 1 kaldı. 198 artıyor mu azalıyor mu? Zaten ne kadar artar demiş bakın. Artan daha fazla olduğu için artar diyeceğiz. Gelelim 3. sorumuza. 629 sayısındaki yazalım onu buraya.
6 ve 2 rakamlarının hemen unutmadan 6 ve 2'nin şöyle oklarla gösterelim. Sayı değerleri ikişer artırılıp hemen buralara da 2 yazdık. 9 rakamının sayı değeri 2 azaltılıyor. Hemen o zaman şurada değiştirelim. 629'u bir daha yazalım. Buradaki 9 rakamı nerede? Birler basamağında. Bu da 2 azaltılıyormuş. Burası artıyor. Burası azalıyor. Unutmadan bunları yazdık. Bu sayının değeri ne kadar değişir? Şimdi bakıyorum buradaki 2 onlar basamağında, bu sayı 20 arttı. Burası 6 yüzler basamağında. O zaman burası 200 arttı. Buradaki 9'un birler basamağında, o zaman burası 2 arttı. Şimdi artanları iki tane artan olduğu için kendi arasında topluyorum. Toplamda ne kadar artmış? 200 artı 20, 220 arttı. Buraya bakıyorum. Burada sadece 2 var. Sayı ne kadar değişiyor? Bakın biri arttı, biri azaldı. Artanın içinden azalanı çıkarmam gerekiyor. 220'nin içinden, bunun içinden bunu çıkaracağım azalanı. 0'dan 2 çıkmaz. 10'dan 2 çıktı. 8 kaldı. Burada kaldı 1. Buraya 2'yi koydum. Yani 218 arttı mı azaldı mı? Bakıyorum. Azalan 2, artan 220. Demek ki artan daha fazla olduğu için bu sayım artar diyeceğim. İşte bu kadar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşelim. Sorularımız gerçekten çok güzel, çok işinize yarayacak sorular olduğuna eminim. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.